Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Ceyda günaydın demek ister misin anneciğim?
Günaydın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Oyuncaklarda doktor yapacağız bunlardan.
Oynamaya başlayacak arkadaşlar. Hadi başla bakalım anneciğim.
Bunu çok, bu da böyle yastık.
Bebekler geldi. Barbie ne yapıyor şimdi anneciğim?
Yatıyor.
Yatıyor mu? Orada neler var? Bana gösterir misin?
Doktor seti var.
Doktor seti var. Barbie hasta mı olmuş? Bir hasta olmuş arkadaşlar.
Asla böyle tutuyorsunuz. Kulağımda da sert toka var.
Evet. Ceyda şimdi Barbie'yi muayene edecek arkadaşlar. Nesi varmış Barbie'nin?
Kalp varmış. O da kalp varmış.
Kalbi mi varmış?
Hı?
Evet.
Asla bana bakın. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Peki bana hiç inanmadı.
Ceyda sabah şarkısını da söyledi.
Bu çilekli.
Şimdi Barbie'ye şurup mu içiriyorsun anneciğim?
Hı? Düştü tükürdü. Neyse yapmam. Düzük.
Nerede gözlük? Tak bakalım gözlüğünü. <laughs> Ceyda doktor gözlüğünü de taktı. Ah, düştü mü? <laughs> Komik oldu.
Ateş.
Bakayım.
Ağzını açıyor.
Ateşine mi bakıyorsun?
23.
Kaç ateşi?
23.
Eyvah, çok mu ateşi var Barbie'nin yoksa?
Öbür şöyle bakıyor ikisi de.
Evet, burada da bekliyor bebekler sıralarını. Muayene olmak için.
Sesi ağzını açıyor.
Diş kalmış çürük.
Çürük dişi mi kalmış?
Evet, şeker yemiş.
Eyvah, Barbie çok şeker yemiş arkadaşlar.
Sadece et yemiş gerekiyor.
Evet, sadece günde 2 tane şeker yemesi gerekiyormuş. Ama Barbie çok fazla yediği için dişleri çürümüş.
Destek çürüsü dişleri var dünyada.
Evet, dişlerimizi fırçalarsak dişlerimiz çürümez.
Çok. Bu sadece böyle çıkıyor. Şimdi burada böyle çok yağ olmuş.
Eyvah, kocaman bir iğne var orada.
Tamam bir ne değil.
Kocaman değil mi? Nasıl bir iğne?
Sadece küçük bir şey.
Sadece küçük bir şeymiş.
Sizden torunu acımış, tanımış. Şimdi bitti. Şimdi burada çıkıyor. Çıkıyor.
Barbie iyileşti mi anneciğim?
Şimdi burada orada dinlenmem lazım.
Şimdi sırada kim var?
Sev.
Şimdi sırada fil var.
Bunu
Evet, Barbie üşümesin.
hop.
<laughs> Fil düştü. Bakalım filin nesi varmış? Muayene edelim hadi.
Tamam. Bu tontu. Odana baktık. Burası ayak çeviriyor. Üstünde birazcık sanki ateşi var. Bunu
Ateşi mi varmış? Nasıl düşüreceksin ateşini?
çık düşüreceğim. Çık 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 düşüreceğim.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çeviriyorum eline.
Elini siliyorsun.
Tanımış çünkü.
Aa,
Düşmüş.
tüh, çok acımıştır.
Filin dişleri nasıl?
Hayır böyle.
Ağzına bakıyorsun. Tamam.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Filin bir şeyi yokmuş arkadaşlar.
Bir tane daha bebek sıra bekliyor.
Bir tane daha bebek burada sırasını bekliyor. Bugün Ceyda 3 tane oyuncağını muayene ediyor. Ah, ne yapıyor orada fil?
<laughs> Dur.
İyileşti mi?
Dur.
İyileşti mi anneciğim fil?
Hayır, öyle geçmedi daha.
İyileşmedi mi daha?
Bunda da dur dur. Bundan da sadece.
Peki.
Asla. Bu çilekli su anne.
Bakayım.
Çilekli su.
Çilekli şurup. Ceyda çilekli şurubu çok sever.
Babaannem bana çilekli şurup yapmış. Daha orada bir tane daha yemekle beraber.
Kalp mi?
Bir de arkasına Pepe var. Baba. Arkasına Pepe var.
File bir tane daha şarkı söyleyelim mi? Moral olsun.
Aha.
Hangi şarkıyı söyleyelim?
A, B, C, D, F, G.
Tosbi'yi söyleyelim.
Aha.
Hadi.
Topşik, topşik canım arkadaşım. Günah sabahçı şimdi oynayacaksın. Topşik, topşik canım arkadaşım. Günah sabahçı şimdi oynayacaksın. Hop. Buraya bakmadım ya.
File moral şarkımızı da söyledik.
Topşik, topşik canım arkadaşım. Günah sabahçı şimdi oynayacaksın. Topçuk, topçuk canım arkadaşım. Ama şimdi şarkı söyleyeceğiz. A, B, C, D, E, F, G.
İçeride batabiliyor. İçeride çiziyor. Tabulalar, lalar, lalar, o. Gözüm düşüyor.
<laughs> Sana başka gözlük almalıyız bence.
Evet. Heh, oldu.
Evet, bak bakayım bana.
Aa,
<laughs>
bir, iki, üç, içeride batabiliyor. Şimdi biraz da baba. Şimdi
Evet, fili de muayene ettik. Sırada kim var?
bu.
Sırada bebeğimiz var. Hadi bakalım onu da muayene edelim.
Sakın. Şimdi sakın çıkartın.
Barbie ile fil burada dinleniyorlar.
Bu. Bu da bebek. Üstünü çıkarttım. Şimdi ne yapacağız? Burada böyle örtüsünde
Ay, yüzleri görünmüyor ama. Korkarlar öyle.
çıkartmaz.
Ha?
Öyle. Sadece böyle yatmak için. Şimdi o bunun çok büyük için. Tamam. Şuraya.
<laughs>
Top çekip çekelim arkadaşım.
Ha, düştü.
Anne, bunu ben yedireyim, yemek yapalım onda, tamam mı?
Efendim anneciğim. Tamam.
Arkadaş bakın, annem bana ne aldı?
Ceyda'ya dondurmalı tişört aldık arkadaşlar.
Bir de sıra aldık.
Evet, bir de sarı renk aldık.
Topşik var içinde.
Aa, karnım ağrıyormuş yoksa bu bebeğin.
Çıkacak buradan böyle. Şuradan tada.
Hadi sür bakalım.
Şimdi alacak topşik.
Tamam.
Aa, topşik derdi. Arkadaşım topşik derdi.
<laughs> Bebek iyileşti mi yani?
Hayır. Şimdi böyle bak.
Bakın hasta bizim yatımız var. Yüzüyor.
Hadi bebek seni bekliyor. Çabuk bebeği iyileştirmemiz lazım.
Yüzüyorum ya, yüzüyorum, yüzüyorum. Hop, döndü.
Kaç ateşi bebeğimizin?
23.
Çok ateşi var bebeğin o zaman.
Böyle pakatacağız. Böyle ayaklarını pakatacağız. Böyle ayaklarını pakatacağız.
<laughs>
<laughs>
Hadi hemen düşür bakalım ateşini.
Tamam.
Şimdi ne yapıyorsun anneciğim?
Orada tap kalmış dişinde.
Ne kalmış?
Tap kalmış dişinde.
Hap kalmış.
Aa, tap kalmış.
Kalp kalmış.
Aha, bak böyle tap yapıyoruz. Arkadaş böyle tap yapabiliyorsunuz.
Hadi bakalım çıkaralım onu o zaman ağzından.
Çıt. Tap. Tap. Ben sana arkadaşlar yapacağım. Bakın arkadaşım.
Ceyda size kalp yaptı arkadaşlar.
Aa, boş bir şey olmuş. Bak.
Evet, yaralanmış bebek. Hadi bu bebeğin de muayenelerini bitirelim.
Tamam. Sonunda yemek yesinler.
Evet, sonra da karınları acıkmış. Yemek yesinler.
Çilekli şurup.
Evet, şimdi çilekli şurup zamanı. Hadi ver bakalım anneciğim bebeğin çilekli şurubunu.
Bir tane daha seçmişler. Çıt çıt çıt. Oh. Oh.
Bitti mi?
Hayır. İki tane daha.
Ceyda bebeğin bütün muayenelerini yaptı arkadaşlar.
Tamam.
Bebeğimiz artık çok sağlıklı.
Şimdi benim çok karnım acıktı.
Evet, biraz dinlensin. Hadi onu da yatır oraya.
Dinlendi.
Dinlendi mi? Üstünü örtmedin ama.
Ama işte biraz çıkmıyor. Bu burada olsun.
Bu burada mı uyusun?
Ha?
Tamam.
Bu da elbiseni de koyuyorsun. Bir de bundan yanında da şimdi. Şimdi arkadaş da derdi bye bye.
Ceyda bebeklerini muayene edip iyileştirdi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda
Ama yemeğini yedemedik.
evet, yemeğini de yedireceğiz şimdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.